Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbena la tuzigh kulubena ba'de iz hedeytena ve heb lena min ledunke rahmeh inneke entel vehhab. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Vel akıbeti lil muttaqin ve la udvane illa alel zalimin. Cennette at bulunur mu? Ebu Eyyub radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e bulunmuş olduğu bir yerde oturur iken bir bedevi çıka geldi ve "Ey Allah'ın Resulü, ben atları severim. Cennette atlar da var mıdır?" diye sordu. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz ise şöyle buyurdu. Cennette girersen sana yakuttan iki kanatlı bir at getirilecek. O ata binecek ve dilediğin yere onunla uçup gideceksin diye buyurdu. Biz de anlamaktayız ki cennette Allah Azze ve Celle atları da var edecek, atları da verecek. Cennetliklerin yaşları ne kadardır? Yaşlarımızın dünyada ileri olmasına hiçbir zaman için üzülmeyelim. Zira yaşımızın ilerlemiş olması veya cennetlik yaşı geçme durumunda olmamız bizim geri gençleşmeyeceğimiz durumunu ortaya koymaz. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'den Muaz bin Cebel radıyallahu anh rivayet eder ve Efendimizin şöyle buyurduğunu bize bildirir. Cennetlikler cennette kılsız, tüysüz, sürmeli otuz veya otuz üç yaşlarında olarak gireceklerdir. Sakalsız, tüysüz bir şekilde sürmeli olup otuz veya otuz üç yaşında olmak üzere ne yapacaktır? Cennete giren kişiler cennete dahil olacaklardır. Yani otuz veya otuz üç yaşı Beni Adem'in yaşamış olduğu dünya hayatında da en dinç olduğu zamanlardan bir tanesidir. Gücü kuvveti yerinde olmuş olduğu, her yapmak istemiş olduğu fiili yapma durumunda olduğu ve e, bütün işlerine koşturabilmiş olduğu bir zamandır. Allah Azze ve Celle de işte cenneti dahil etmiş olduğu kullarına en güçlü dünyada vermiş olduğu yaşı ahirette de verme halinde olacaktır. Cennet ve cehennem ne ile kuşatılmıştır? Enes radıyallahu anhu'dan rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz bir gün şöyle buyurmuştur. Cennet güçlük ve zorluklarla kuşatılmıştır. Oraya girebilmek bunları aşmakla mümkündür.
Cehennem ise şehvet ve isteklerle çevrilmiştir. Oraya girmemek için bunlardan kaçınmak gerekir. Bu hadis-i şerifin üzerinde kısaca şöyle bir açıklama yapmamızda fayda olacaktır kardeşler. Bugün yaşamış olduğumuz Allah Azze ve Celle'nin bize vermiş olduğu ömrümüzün içerisinde kendisini razı edebilmek için ne türlü sıkıntılar ve zorluklar çekiyoruz? Bunu ne yapmamız lazım? Öncelikle düşünmemiz lazım. Rabbimiz Azze ve Celle'nin dinini öğrenmek için zaman ayırma halinde olmuyor isek, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin hadislerini uygulama veya öğrenme adına zaman ayıramıyor isek, dünyevi olan işlerimiz Allah Azze ve Celle'nin rızasını kazanmaya engeller teşkil ediyorsa, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin buyurduğu üzere cennete girmek meşakkatlerle, zorluklarla doludur hadisinin veya sözünün içeriğini biz aksi yönde yapmış olanlardan oluruz. Bundan dolayıdır ki biz dünyada salih ameller işleme adına her türlü sıkıntıları ve zorlukları aşabilmeliyiz. Aşmış olduğumuz veya terk etmiş olduğumuz o dünyalıklar bize ahirette ne olarak verilecektir? Mükafat olarak verilecektir. Bugün yaşamış olduğumuz dünya hayatında her bir insanın dünyevi olarak birçok sıkıntıları mevcuttur. Bu sıkıntılarını kişi Allah için terk edebilme durumunda olur ise bu imanın artmış olduğu, imanının güzel olduğunu gösteren bir fiildir. Fakat insanoğlu dünyevi olan işlerini uhrevi olan işlerin önüne geçirir ise bu kişinin imanında zafiyetler vardır ve Allah Azze ve Celle de dünyada kendisinin çok meşakkat çekmiş olarak cennete dahil etmiş olduğu kulları arasına ne yapmayacaktır? Koymayacaktır o kişiyi. Cehennem ise nefsani istek ve arzularla doludur. Yaşamış olduğumuz dünya hayatında her birimiz bunu tatmış, her birimiz bunu yaşamış, her birimiz bunu işitmiş, her birimiz bunu duymuşuz demekteyiz. Yani cehenneme insanı sürükleyen nefsinin istekleridir. Nefsani istekler doğrultusunda bir takım ameller, bir takım fiiller yapma halinde olur ise kişi, o yapmış olduğu nefsani istekleri kendisini nereye götürecektir? Cehenneme götürme halinde olacaktır. Bundan dolayı biz Allah Azze ve Celle'nin cennete götürebilmesi için dünyevi meşakkatlerini terk edip nefsani isteklerinden uzak kalıp Allah Azze ve Celle'yi razı eden kullarından olalım inşallah kardeşlerim.